Merhaba, bu haftaki videomda sizlere çocukla etkili iletişimden bahsetmek istiyorum. Çocuğumuz bizi parmağında oynatıyor, laftan anlamıyor, ne desek aksini yapıyor şeklinde cümleler kuruyorsanız öncelikli olarak kendi çocuğunuza davranışlarınızı gözden geçirmeniz gerekmektedir. Çünkü çocuklar biz onlara ne gösterirsek aynısını bize gösterirler, bir ayna gibi. Çocukla iletişim kurarken bazı şeyleri gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Bunun için belli başlı ilkeler var. Şimdi izin verirseniz sizlere bu ilkelerden bahsetmek istiyorum. Çocuğunuzun boyuna eğilerek göz teması kurarak çocuğunuzla konuşmaya çalışın. Bu çocuğa kendini güvende hissettirir. Eğer yüksekten konuşursanız çocuk bunu tehdit veya işte bir otorite, üzerine bir otorite kurulduğunu anlar ve bunun sonucunda size karşı farklı tepkiler ortaya çıkabilir. Çocuğunuza saygı duyun. Ona saygı gösterin. Yani çocuğunuzun bir birey olduğunun farkında olun. Fikirlerine, davranışlarına, sözlerine değer verin. İşte çocuk bir şey yaptığında o öyle yapılmaz, hayır yanlış yapıyorsun tarzında cümleler kurmak yerine bana bunu neden böyle yaptığını anlatır mısın? Ya da bunu böyle yapmandaki amaç neydi şeklinde cümleler kurarsanız çocukla aranızdaki iletişimi daha sağlıklı hale getirmiş olursunuz. Çocuğunuzu dikkatle dinleyin. Tam telaffuz edemediği kelimeler olsa bile onun cümleyi bitirmesini bekleyin ve onun söylediği şeylere saygı duyun. Unutmayın, çocuğunuz 2 yaşında bile olsa yaratıcı ve olağanüstü fikirler çıkarabilir. Sınırlarınızı belirleyin. Çocukla iletişim kurarken işte bir çerçeve çizmeniz gerekiyor ve bu çerçeve içerisinde aile içerisindeki düzene göre belli sınırlar konması gerekiyor. Mesela çocuğunuzun vurma, itme gibi davranışları varsa vurmak veya itmek yok şeklinde bir sınır çizerek çocuğun bu sınıra riayet etmesini bekleyebilirsiniz. Çocuğunuza karşı dürüst olun. Bu şekilde çocuğun size olan güvenini de pekiştirmiş olursunuz. Örneğin çocuğunuza hadi eve gidelim, parktayız, hadi eve gidelim, yoksa köpek bizi ısırır ya da işte şuradan bir öcü çıkar tarzında cümleler kurmak yerine akşam oldu, uyku vaktimiz geldi, artık eve gitmeliyiz tarzında cümleler kurarsanız bu çocuk için daha anlamlı olur ve size olan güvenilirliği artmış olur. Tutarlı olun. Bugün söylediklerinizle yarın yaptıklarınız arasındaki denge bozulmamalı. Çocuğunuza bağırmak yok, işte izinsiz arkadaşın eşyasını alamazsın ya da kimsenin eşyasını izinsiz alamazsınız tarzında sınırlar çiziyorsanız bunları sizin de uymanız gerekmektedir. Yani ev içerisinde bağırdığınız durumlar olursa çocuk bu durumda işte bana bağırmak yok, o neden bağırıyor şeklinde kendi kafasında düşüncelere kapılacaktır ve size olan inandırıcılığı azalacaktır. Verdiğiniz sözleri tutun. Şöyle çocuğa bugün işim var, yarın parka gidelim ya da seni parka yarın götürürüm şeklinde cümleler kuruyorsanız eğer Yarın çocuk bunu unutsa bile çocuğa dün sana söz vermiştim, seni parka götürmem gerekiyordu, hadi gel parka gidelim cümlesini kurarsanız çocuk artık sözlerinin umursandığını anlar ve değerli olduğunu hisseder. Engelleyici değil, destekleyici tavırlar sergileyin çocuğa karşı. İşte koşma, düşersin, oynama, oraya çıkamazsın, sen onu yapamazsın, hayır bunu kesemezsin tarzında cümleler kurarsanız çocuğa, çocuk yetersiz olduğunu hisseder. Çocuğunuza bunları yapması için destek olun, ona fırsat tanıyın. İşte kesici bir bıçakla değil de normal çocuğun kullanabileceği tarzda bir bıçakla işte bir işlem yapmasına izin verebilirsiniz. Bu çocuk hem bunu sizin yanınıza yaptığı için kendini güvende hisseder hem de cesareti artar. Kendine olan güveni ve cesareti artmış olur. Son olarak yasaklamak yerine uygun ortamı hazırlayıp çocuğu özgür bırakmamız gerekmektedir. Devamlı yasaklanan ve engellenen çocuklar bir zaman sonra artık bir şey yapamaz duruma gelirler. Çocuğun gelişimi ve güvenliği için uygun ortamı sağlamanız gerekiyor ve çocuğun özgürce bir şeyleri keşfetmesine fırsat vermeniz gerekmektedir. Özgürlük, karar vermeyi, sorumluluk almayı, iradeyi geliştiren bir davranıştır, bir tutumdur. Böylece çocuklar aranızdaki ilişkiyi yapma, etme, gitme noktasından ne güzel yapmışsın, ellerine sağlık, gördüm, kendini korudun tarzında sağlıklı bir iletişim eksenine kayar ve bu şekilde hem çocuğun hem de sizin yüzünüz güler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.